King Ferrier box'a tam anlamıyla yerleşmek üzere. Safkanlar box içinde. Start verildi ve Alsancak koşusu çok toplu bir çıkışla başladı. sekiz numaralı Wardenclyffe liderliği aldı. Start çıkışıyla birlikte iki boy kadar fark yaptı rakiplerine. İç kulvardan atak yapan altı numaralı Toprak Akarca. Dışından üç numaralı Lord of Yıldızer önlere doğru yürüdü. Bir boy gerilerinde yedi numaralı Vaiz, dışında iki numaralı King Ferrier var. Onların bir boy kadar gerisinde orta kulvarda beş numaralı Saiman, en dış kulvarda dört numaralı Perotti sırasıyla, ortalarda da bir numaralı Dragon Pass sırasıyla safkanlar koşuda son sekiz yüz metreye doğru yaklaşıyor. Dışarıdan yüklenen üç numaralı Lord of Yıldızer az farkla da olsa aldı liderliği. İçeride sekiz numaralı Wardenclyffe takipte. Dışarıdan dört numaralı Perotti önlere doğru sokuldu. Yarım boy gerilerinde iki numaralı King Ferrier. Bir boy gerilerinde dışarıyı dolanan yedi numaralı Vaiz. Bariyer dibine yakın altı numaralı Toprak Akarca. Bir boy geride Dragon Pass. üç boy geride beş numaralı Saiman. Koşuda artık son beş yüz metre. üç numaralı Lord of Yıldızer iki boy farkla düzlüğü önde geldi. sekiz numaralı Wardenclyffe ikincilikte rakibini yakalamaya çalışıyor. Safkanlar son dört yüz metreye şimdi giriyor. üç numaralı Lord of Yıldızer kaçıyor dış kulvarda, yedi numaralı Vaiz ortada, sekiz numaralı Wardenclyffe onu kovalıyor. Safkanlar son iki yüz metreye giriyor. üç numaralı Lord of Yıldızer üç boy farklı önde. Dış kulvardan yedi numaralı Vaiz'in içinden sekiz numaralı Wardenclyffe'in gayretleri var. Son yüz metreye doğru Lord of Yıldızer direniyor dışarıdan. yedi numaralı Vaiz geliyor. Lord of Yıldızer önde. Lord of Yıldızer kazanıyor. yedi numaralı Vaiz ikinci, sekiz numaralı Wardenclyffe üçüncü oldu. iki numaralı King Ferrier dördüncü, dört numaralı Perotti beşinci, üç numaralı Lord of Yıldızer Alsancak koşusunu Halis Karataş'la kazandı.